Gençler, bu derste de belirli integralin özellikleri 4'ü inceleyelim. İlk sorumuz fx ve gx 0,2 aralığında sürekli fonksiyon olmak üzere 0'dan 2'ye fx dx eksi 1, 0'dan 2'ye gx dx 4. Bana demiş ki 0'dan 2'ye 4fx eksi 3gx dx integral nedir? İntegral zaten neyi severdi? Toplamayı, çıkartmayı. Şu ben bunları ayrı ayrı yazsam olur mu? Olur. 0'dan 2'ye 4fx'i şöyle yazıyorum bakın ayrı. Eksi 3 0'dan 2'ye gx dx şeklinde ayrı yazıyorum. 0'dan 2'ye fx dx eksi 1'di. Bir de önünde 4 var. 4 ile eksi 1'i çarptım eksi 4. 0'dan 2'ye gx dx 4'tü. Eksi 3 ile de 4'ü çarptım. Eksi 12. Eksi 4. Eksi 12 daha ne eder gençlik? Eksi 16 eder. Diğer sorumuz. Fx ve gx eksi 1,2 kapalı aralığında sürekli fonksiyon olmak üzere eksi 1'den 2'ye fx dx 19, eksi 1'den 2'ye gx dx 17 olduğuna göre eksi 1'den 2'ye fx gx dx integrali nedir? Ayıralım. Eksi 1'den 2'ye fx dx çünkü integral toplamayı ve çıkarmayı sever. Eksi 1'den 2'ye gx dx. Fx dx'in değeri kaçtı? 19. Gx dx'in değeri kaçtı? 17. O zaman 19 ile 17'yi toplarsak cevabımız ne olur gençlik? 36 olur. Diğer sorumuz. Fx ve gx 2,5 aralığında sürekli fonksiyon olmak üzere 2'den 5'e fx dx eşittir 7. Bakın 2'den 5'e fx dx var. Bunları ayrı ayrı yazabilirim. 2'den 5'e gx dx. 2'den 5'e fx dx 7. 2'den 5'e gx dx eksi 3. Bir de önünde eksi var. Artı 3. 7 ile 3'ü toplarsak cevabımız ne olur gençlik? 10 olur. Diğer sorumuz. Fx ve gx eksi 2,3 aralığında sürekli fonksiyon olmak üzere eksi 2'den 3'e fx dx 13. Eksi 2'den 3'e gx dx eksi 2. Bize eksi 2'den 3'e 5fx eksi 3gx'i soruyor. Bunu ayrı yazalım. 5 çarpı eksi 2'den 3'e fx dx. Şu eksi 3'ü de ayrı yazalım. Eksi 2'den 3'e gx dx. Fx dx'in değeri kaçtı? 13'tü. 13'te 5'i çarptım. 65. Gx dx'in sonucu kaçtı? Eksi 2 bir de eksi 3 vardı. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarparsam 6. 65 ile de 6'yı toplarsam cevabımız 71 olur. Diğer sorumuz. 1'den 5'e x kare artı 5x dx, 1'den 5'e x eksi x kare dx integralinin sonucu nedir diye sormuş. Bunların sınırları aynı olduğu için ikisini beraber yazalım. X kare artı 5x artı x eksi x kare dx olur. Artı x kare eksi x kareye götürür. 5x dx'i topladım ne olur? 6x dx.
1'den 5'e 6x dx. 6x dışarıya nasıl çıkar? Bakın 6 x dışarıya x kare bölü 2 1'den 5'e. Burası 3x kare oldu. 1'den 5'e. 5'i yerine yazdım. 5'in karesi eksi 3 çarpı 1'in karesi. 5'in karesi 25. 3 ile çarptım. 75 eksi 3'ten cevabımız 72 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.